Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu kişilerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar, benim kendi hesabım var ama nedense sıkıntı, böyle girmiyor. Ben de yan hesabımdan girdim. Gördüğünüz gibi şöyle 18 karakteri var maalesef ki. Yani bu hesabı ben bıraktım. Yeni hesap açayım dedim. Yani çok oynadım. Ama maalesef diğer hesabıma giremiyorum şu an. Diğer hesabıma. Arkadaşlar, bu arada maaş sesi geliyor mu bilmiyorum ama geliyorsa yani özür dilerim. Arkadaşlar, şimdi ben Dynamike'la oynamak istiyorum ya da Rosa mı oynasam? Şu oynayalım ya bence. Nerede o şeyle oynayalım. Hemen başlayalım. Bu arada 10 abone olunca bildiğiniz gibi diğer şeyde söylemiştim videomda. 10 abone olunca o gördüğünüz şeyi, yani o gördü Roblox o gördüğüm şeyleri şey yapacağım. 100 abonede bu hesabı hatta çekiliş yapabilirim. Hadi. Şu Mortis'i var ya, ne kadar istiyorum. Var ama maalesef diğer hesabımda. Maga be. Yalnız şu Mortis'i öldürünüz. Al al al. Bak bak Mortis, bak artistlik yapmayın bize bak. Bak Brock. Bak bir git Brock. Ya. Şu anda yenilmeyiz inşallah. Bu arada arkadaşlar ben Brawl Stars'ı bıraksam mı bırakmasam mı düşünüyorum. Hayır. Oh, <laughs> atamadık salak. Of ya. Hayır, atmasın atmasın atmasın. Aha yes. Hayır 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 hayır. Aga be. Ultimi tam atacaktım. Ben böyle bir ultimi atam. Ya Mortis bir git. Şu Mortis'i gıcık kapıyorum. Ama çok da seviyorum Mortis'i, istiyorum. Diğer hesapta var ama işte. Ne yapak? Giremiyoruz. İnşallah diğer hesabım çaldıkları için alam giremiyorumdur. Al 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 al, galisi var bak. Hayır hayır hayır, ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Salma, neden saldınız Mortis'i? Hadi hadi. <laughs> Ya arkadaşlar. Şu an galesi olan biraz IQ'su düşük çıktı. Neyse, yenildik. Ama neyse. Karakterlerden boyla oynayalım. Yükseltelim de.
Tamam. Bu arada diğer hesabımın kaç kupa olduğunu soruyorsanız diğer hesabım 20.000 kupa. Bir de gördüğünüz gibi kupa yolu daha da uzadı. 50.000'e gitti. Yok kaç bilmiyorum ama gördüğünüz gibi daha da fazla oldu. Öyle. Ben gördüğünüz gibi şuradayım. 20. Kupamdayım. Bu hesap 3000 kupa olduğu için hiç oynamayacağım bununla. Bunda da 35.000 kupa. Hemen bakın gördüğünüz gibi 50.000 kupaya kadar uzatıldı. Şimdi savaş topu oynamayalım bence. Hesaplaşma. Tek oynayalım. Tamam. Bu arada ben bugün iki video gelir. Yarın hep zaten bugün artık video çok atmaya başlamak istiyorum. Bu arada kanalıma abone olup like atarsanız da sevinirim. Çok. Aa, Nani. Nani gel buraya Nani. Nani. Gel lan buraya. Bak öldü. Boyla Nani. Nani nasıl diyeyim? Boya karşı hiç gibi. Hemen ölüyor. Ya ama şimdi şey olmasın da. Nani bo. Ya of arkadaşlar söyleyemiyorum, boş verin. Pusarım lan. Pusurum. <laughs> Hayır hayır, git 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 git. Attım oraya. Aha ben de buradayım. Aha aha aha. Bak yardım ettim sana. Arkadaş olabiliriz ama ben sıkıyorum. Ya abi. Aga ya öldük öldük. Kaç kupa geldi? Ne olur kupa gelsin. Bir de Arapmış ya. Ama 3 kupa. Çok uzun olmasını istemiyorum videonun, tekrar oynayalım. Bunu biraz daha oynarız. Peynirli oynarız bir kez de video yok. 10 dakika yaparız videoyu. Hemen kıralım şunu. Bu hesabı 100, bu arada 100 abone de yani çekiliş yapacağım. 10 abone de değil. 10 abonedeki çekilişimiz biliyorsunuz. Ya çekiliş değil yani. Oyuna geliyorsunuz. Bana yazıyorsunuz. Ben de giriyorum. Zaten her gün yorumlarıma bakıyorum arkadaşlar. Yani hatta isterseniz şimdi de yazabilirsiniz. Size şimdi de verebilirim. Çünkü bana gerek yok. Nani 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 nani. Gördüğünüz gibi yine öldürdüm Nani'yi. Nani çünkü bu biraz güçlü Nani'ye göre. Neyse boş verin, bunu söyleyemiyorum 5 saat.
Gel Nita gel gel. Toplan şuraya. Aynen aynen. Oha üstüne bir de şey düştü. Bak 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 bak. Hayır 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 hayır. Hayır ya. Tamam şimdi Penny'e geçelim. Şurayı be. Arkadaşlar bu arada biz bir yere taşınıyoruz. Orada böyle Doğa Yaşam diye bir kanal açacağız. O kanalda bir dakika bu arada şey geldi. Hadi karakter ver. Vermedi. Böyle hatta ben şunu böyle kasayım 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 kasayım. Başka bir videomda. Sonra arkadaşlar size kutu açılımı yapacağım. Yine Penny ile oynayacaktık. <laughs> Neyse bir tane daha bu oyun oynayalım. Ben onu kasacağım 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 sonra kutu açılımı yapacağım yani. Arkadaşlar. Bu arada biraz hastayım galiba, bilmiyorum. Galiba gripim. Ay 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 ay. Hadi. Kar yalnız kar mı oynasak? Gel gel gel. Gel Carl gel. Bu arada Jessie'yi ben ilk başlarda ben karakter çıktığında deliriyordum abi. Hatta şey çıktı bana bir ara. El Primo çıktı, çok sevindim ama Ender olduğunu bilmiyorum. Daha yeni başladım. Ya hadi. Vallahi Tarı sinir etme beni bak. Vallahi beni sinir etme. Ne oldu, ben aldım bak. Ama bu beni öldürdü ki. Tamam şimdi 0 kupa aldık. Na na na. 12 şey oldu. Hemen bir karakterimizi değiştirelim. Pam alayım, Pam. Aynen Pam Pam. Güzel Pam. Yani çok hasar götürebiliriz ve çok ilerleriz. Hatta başka videolarım yani bugün 3 video bile gelebilir. Bugün niyeyse çok boş olduğum için, oturduğum için sadece video çok gelebilir. Böyle hatta çok atarım. 3 video gelsin, aynen 3. Dur dur dur. Dur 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 dur. Arkadaş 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 arkadaş. Arkadaş olmamadık. Hey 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 hey. Arkadaş. Aa! Arkadaş. Durun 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 arkadaş. Abi olmuyor. Abi gerçekten mi? Bir daha üstüme gelirse. Hayır. Öl. Gel.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Hadi. Hayır canım. Çok az, çok az, canı çok az, canı çok az. <laughs> Neyse, artı 8 aldık. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.